Yayınımıza Stüdyo Washington'la devam ediyoruz sayın seyirciler. Uluslararası Para Fonu, IMF ve Dünya Bankası'nın yıllık toplantıları, bahar toplantıları Washington'da devam ediyor. 26 Nisan'a kadar sürecek toplantılar. Detayları Ekotürk ABD temsilcisi Anıl Sural'la konuşacağız. Anıl merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar Özlem Zengin.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar sana da. IMF ve Dünya Bankası Trump'ın tarife hamlelerinin belirsizliğini artırdığı bir dönemde küresel ekonominin karşı karşıya olduğu riskleri ele alıyorlar bahar toplantılarında. Küresel finansın aktörleri tabii bir araya gelmiş durumda Washington'da. Öncelikle önemli notları alalım senden bu toplantılara ilişkin.
Özlem Zengin, ekonominin kalbi şu an başkent Washington'da atıyor. Nasıl siyasette Eylül ayında Birleşmiş Milletleri takip ediyorsak şu an ekonomi için oldukça önemli IMF'nin meşhur bahar toplantılarındayız. 1946 yılından bu yana düzenleniyor. ABD değil, dünya genelinden devlet başkanları, aynı zamanda bakanlar, sivil toplum örgütlerinin önemli liderleri, milletvekilleri burada oluyor, yoğun temaslarda bulunuyor. Tabii ki en önemli konu bildiğimiz gibi Hazine ve Maliye Bakanları ve Merkez Bankası başkanları burada buluşuyor, bir araya geliyor, yoğun gündemleri var. IMF'ye baktığımızda IMF Başkanı Georgieva'dan ticaret gerginliklerine hızlı çözüm önerisiyle ilgili açıklamalar yaptı. Biz de yakından takip ettik. Basın toplantısı düzenledi 1,5 saat önce. Kendisi yaptığı açıklamalarda küresel politika gündemini görüşmek için dünyanın farklı noktalarından IMF'de Dünya Bankası'na toplanıldığını söyledi ve yeni ve büyük bir sınavla dünyanın karşı karşıya olduğunu söyledi. Daha önce koronavirüs döneminde oldukça yorulan ekonomiler vardı. Şimdi de yoğun bir şekilde ABD Başkanı Donald Trump'ın göreve başlaması ve 3 önemli ölçüde Donald Trump'ın kapsamlı bir şekilde tarifeleri uygulayacağını ve bunların 3 aşamalı olacağını, ilk ve en acil olanların ülkelerin ticaret gerginliklerine son vermesi için bir araya gelmesi gerektiğini söylüyor. Ve toplantı notunda şunu aktarmam gerekiyor. En önemlisi şunu söyledi: belirsizlik. Belirsizlikler ülke ekonomileri için hiç önemli değil. IMF ve Dünya Bankası olarak ABD Başkanı Donald Trump'ın yakından takip eden birisi olarak dünyada belirsizlik üzerine ekonomilerinin yanaştığını söylüyorum dedi. Ve aynı zamanda da Kendisi ABD Hazine ve Maliye Bakanı'nın dün yaptığı açıklamalara bir cevap verdi. ABD Hazine ve Maliye Bakanı IMF ve Dünya Bankası'nın görev sınırlarını zorladığını söyledi. Kapsamlı ve odaklanmamış gündemlerini durdurma çağrısında bulundu. IMF Başkanı Georgieva, Hazine Bakanı ABD'nin önemli isimlerinden, Donald Trump'ın yakın kurmaylarından Bessent'e ABD'nin fona ve fonun önemli bir rolü olduğunu, kendilerine değer verdiklerini ve bunları istikrar sağlamaya, dengeli büyümeye teşvik amacıyla denetleyeceğini, kontrol edeceğini söyledi. Cinsiyetçilikle de ilgili biliyorsunuz Donald Trump yönetiminin tavrını, IMF'nin bunlara uyması gerektiğini söyledi. Georgieva'nın açıklamalarına baktığımızda Özlem, daha önce IMF başkanları sert açıklamalar yapabilirdi, karşı gelebilirdi. Ama şu an bütün dünyada Donald Trump'ın uyguladığı sizi kapatırım dedi, kapattı hatta ABD'de bazı kurumları. Bunlardan sonra IMF oldukça dikkatli konuşmaya çalışıyor. Hem Donald Trump'a karşı hem de Hazine Bakanı'na karşı daha dikkatli konuşmaya, sizlerle müzakerelere açığız. Siz fonun en büyük destekleyicisi ülkesisiniz. Bununla ilgili birlikte hareket edeceğiz şeklinde açıklama yapıyor. Daha önce de aktarmıştık. IMF insan kaynakları çalışanlarına öyle bir mail göndermişti ki siyaset konuşmayın, kesinlikle yakın çevrenizle, arkadaşlarınızla dahi siyaset konuşmayın. Yani daha önce nasıl Dünya Sağlık Örgütü'ne, Donald Trump yönetimi fonları kesti. Kendi kurumlarını kapattı ve dünyada da diğer kurumları tehdit etti. Uluslararası Para Fonu, IMF ve Dünya Bankası bundan nasiplenmek istemiyor. Çok çok da dikkatli olmak istiyor. Bu yüzden dikkat etmeye çalışıyor. Özlem, Bakan Şimşek'in temaslarından da bahsetmemiz lazım. İlk olarak genel olarak bir tablo ortaya çizdik.
Hı hı.
Ekotürk olarak yakından bahar toplantılarını takip ediyoruz. Bakan Şimşek'in ABD temasları oldukça yoğun. Kendisi hafta başında New York'ta başladı. New York'ta Türk-Amerikan İş Konseyi'nin, TAİ'nin ve Citigroup'un birlikte düzenlediği 16. Yatırım Fonu'nda kendisi önemli iş insanlarıyla ve önemli bir şekilde yatırım fonlarının başlarındakilerle bir araya geldi, görüşmeler yaptı. Ardından da dün Washington'a geldi. Hızlı başladı. ABD Ticaret Odası ile Atlantik Konseyi ile görüşmeler yaptı ve bu görüşmelerde Washington'da önemli isimlere hitap etti. Ve kendisi temasları kapsamında Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Türkiye ekonomisiyle ilgili olumlu bir tablonun olacağını, bunun devam edeceğini ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'la görüştü. Scott Bessent'la kendisi bir araya geldi.
Hı hı.
Görüşmelerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ABD Başkanı Donald Trump'ın ortaya konan siyasi irade uyarınca Türkiye ile ABD arasındaki ilişkilerinin, iletişimin devam edeceğini, olumlu olacağını, geçtiğimiz haftalarda telefon görüşmesi yapan iki mevkidaş, iki bakan ilk defa yüz yüze geldi. Şu an ekranlarda görüyoruz, ABD Hazine Bakanlığı'nda bir araya geldi.
Evet.
Bu bağlamda yatırım ve ticaret, ulaştırma, enerji alanlarındaki işbirliğinin artacağı konuşuldu. ABD tarafına baktığımızda ise yapılan açıklamada İran'a, Rusya'ya, ABD'nin yaptırım yaptığı ülkelere Türkiye'nin biraz daha dikkatli olması gerektiği vurgulandı ve aynı zamanda Türk ekonomisi hakkında bilgi alındı. ABD tarafının yaptığı açıklamalarda daha orta yollu bir açıklama görüyoruz ama Türk tarafının yaptığı açıklamalarda daha olumlu bir açıklama var.
Hı.
Bakan Şimşek yaptığı açıklamada makroekonomik verilerinin Türkiye ekonominde oldukça başarılı devam ettiğini ve bununla ilgili enflasyonun Merkez Bankası'nın hedef bantı içinde kalmasının muhtemel olduğunu söyledi. Bununla da ilgili yoğun temaslarını sürdüreceğini Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, mevkidaşı Hazine Bakanı ile bir araya geldiğinde Türk ekonomisinin ABD tarafından oldukça yakından takip edildiğini, bilindiğini, Trump ve Erdoğan'ın yakın dostluğunu olduğunu ve bu işbirliğinin Hazine Bakanlığı anlamında da devam etmek istediği vurgulandı. Özlem, zaten sen de çok yakından biliyorsun. ABD'de oldukça sevilen bir isim Mehmet Şimşek. Daha önceki yönetimle de yakın işbirliği vardı. Biden yönetimiyle geldiğinde yine önceki bakanla görüşmüştü. Şimdi yeni bakanla da görüştü ve aynı zamanda ABD yatırım fonlarında biz burada IMF'de konuştuğumuz isimler Mehmet Şimşek'i duyduğunda olumlu bir tablo ortaya seriyor.
Hı hı.
Kendisinin Hazine ve Maliye Bakanı olmasından dolayı memnuniyetlerini ve uyguladığı politikaların başarıya ulaşmasının yakın zamanda gerçekleşeceğine inanıyor. Aynı zamanda kurmaylarıyla da birlikte bakan yardımcıları ve onunla birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Fatih Karahan'ın yardımcısı da burada ve kendileri toplantılara katılıyor, temaslarda bulunuyor. Yoğun bir gündemleri var. Şu an beklenen herhalde Özlem cumartesi günü ABD'den ayrılması bekleniyor.
Şimşek ve beraberindeki heyet bir ihtimal yarın da olabilir. Yarın olursa geç saatlerde, ama şu an bize gelen kaynaklarıma göre son tablo cumartesi günü Washington'dan ayrılması bekleniyor. Ama daha öncesinde Eylül ayında burada olan Mehmet Şimşek New York'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik etmiş. Birleşmiş Milletler ziyaretleri kapsamında önemli görüşmeler yapmıştı. Şimdi de yakın bir zamanda bahar toplantılarında zaten ardında da IMF'nin biliyorsunuz sonbaharda da düzenlenen toplantıları var.
Hı hı.
Ona da katılmıştı. Fatih Karahan da buradaydı. Üzerinden 5-6 ay geçti. Yeniden Amerika'da sadece IMF değil yoğun bir şekilde Türkiye için temaslarını sürdürüyor.
Evet, toplantılar zaten 26 Nisan'da yani cumartesi günü bitecek. Sen Bakan Şimşek'in de büyük bir ihtimalle cumartesi günü Amerika'dan ayrılacağını ifade ediyorsun. Scott Bessent'la görüşmesi önemliydi, onun detaylarını aktardım ve yoğun temaslarda bulunuyor. Mehmet Şimşek az önce senin ifade ettiğin gibi yatırımcı toplantılarına katılıyor. Barclays, Jefferies, JP Morgan ve Bank of America'nın ayrı ayrı düzenlediği toplantılarda bulundu ve bilgi verdi Türkiye ekonomisiyle ilgili. Bakan Şimşek aynı zamanda IMF Başkanı Kristalina Georgieva ile de bir görüşme gerçekleştirdi. Onun da altını tekrar çizelim. Son olarak bir başlık daha, bu da önemliydi çünkü ve merakla bekleniyordu. IMF'nin bu belirsizlikler, tarifeler ortamında ekonomik büyüme konusunda paylaşacağı tahminler ki o tahminler geldi. Gelişmiş ülkeler açısından aşağı yönlü revize etti büyüme tahminlerini IMF ve bu ülkeler arasında en büyük düşüş Amerika açısından gerçekleşti. Onun da altını çizelim. Türkiye büyüme tahminini de paylaştı ve küresel ekonominin de %3,3 büyüyeceğini tahmin etmiş daha önce. %2,8'e revize etti büyüme tahminini küresel ekonomi için. Buradan önemli notlarla bitirelim Anıl.
Tabii ki Özlem Zengin, bunu da Ekotürk olarak yakından takip ettik. IMF Başkanı'nın basın toplantısında. Yineleyeyim, Özlem diline dikkat etti konuşmasına. Çünkü biliyorsunuz Donald Trump'la çok da ters düşmek istemiyor. Şu an özellikle Washington'dakiler, Amerika'dakiler, dünyadaki önemli isimler küresel büyüme tahminlerinde de şunu söylediler. Gümrük vergilerinin açtığı belirsizlik küresel ölçüde gelişmiş ülkeler arasındaki en büyük düşüşü ABD olarak söylediler. Ocak ayında Trump öncesi için 2.7 olarak tahmin edilmişti.
O zaman aslında Trump seçilmişti ama bu kadar da kendisinin yoğun tarifelerin uygulanacağını herhalde IMF dahi tahmin edememişti. O yüzden 2.7'den 1.8'e düşürdü. IMF Global Ekonomik Görünüm raporunda gümrük vergilerindeki büyük artışın ve dünya ekonomisindeki belirsizliğin önemli bir yavaşlamaya neden olacağını söyledi. IMF Başkanı Georgieva bardağın dolu tarafını görüyorum dedi. Tabii ki boş tarafı var ama en azından dedi yarısı doğru, yolu yarısı dolu değil. %60'ı dolu dedi. Bu anlamda da küresel ekonominin 2026'da %3 büyüyeceğini notlarında aktardı. Son olarak Türkiye diyelim Özlem. Türkiye'nin büyüme beklentisini ise yükselttiler. Raporda Türkiye ekonomisinin büyümesinin bu yıl 2.7 olacağını, %2.7 olacağını belirtti. Çok da bir fark yok ama Ocak ayında 2025'te 2.6 diye belirtmişlerdi. Yani %0,1 bir büyüme olarak %2.6'dan 2.7'ye büyüttüler.
0,1, evet.
2024 ortalama tüketici fiyatlarının beklentisi ise %33'ten %35.9 çıkarken 2026 yılı için beklentiler %22.8 olarak belirlendi. İşsizlik olarak da genel olarak 9.9'dan 9.4'e çekiliyor. Dünyanın gözü kulağı burada, biz de yakından takip ediyoruz. Stüdyo Washington'dan aktarıyoruz. IMF'den, Uluslararası Para Fonu'ndan yarın da yeni gelişmeleri Özlem Zengin senin aracılığında aktarıyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Anıl, kolay gelsin diyoruz sana. Toplantıları takip etmeye devam ediyorsun ve toplantılar cumartesi gününe kadar devam edecek. Kolaylıklar. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi yayınlar Özlem'de.
Teşekkür.